Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pamela. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir konuda açıklık getirmek istiyorum. Bu oyunda kullandığım hileleri size de göstermek istiyorum ki siz de kullanın. Hile kullanmak bir yetenek işidir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdilik bana çünkü çok fazla hilesin diyen var. Ölmüyorsun diyen var. Hit yiyorum yaralanmıyorsun diyen var. Şimdi arkadaşlar karakterimize tıkladık değil mi? Buraya geldik. Burada perks denen bir şey var. Görüyorsunuz değil mi? Hilenin en temel yapı taşını oluşturur bu arada bu. Bakın tıklıyorsunuz. Burada bu arada bugün size bunların hepsini tek tek göstereceğim. Yani şu an anlatırken zaten ekranda izleyeceksiniz. Mesela arkadaşlar burada Swift Attacker var. Görüyor musunuz? Oranı yüzde on sekiz. yüzde sıfırdan yüzde yirmiye kadar vardır. Yani şu an görüyorsunuz. Şu an bir Swift Attacker'la Swift Attacker'sız normal bir karakterin vuruş hızı. Bir de Swift Attacker'la bir karakterin vuruş hızı. Gördünüz değil mi? Ne kadar güzel bir hile. Mesela bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir hile. Sonraki hilemize geçiyoruz. Medic. En sevdiğim hiledir. Zaten YouTube'da bir tane daha çekmiştim. Yani videodan var. Hani gidip izlemeyenler gidip izleyebilir. Şu an gördüğünüz üzere Medic kullanmayan bir vatandaşla Medic kullanan bir vatandaşı şu an izliyorsunuz yani. Gördünüz şu an sprey aldım ve spreyim bir tane. Şu an ikinci sprey aldım ve sprey iki tane oldu mesela. Bu da Medic hilesi arkadaşlar. Ve ha bir de ekstra olarak bunun özelliğini söyleyeyim. Ee, normalde can sıkıyorsunuz ya, elli can falan iyileşir bir tane sprey. yüzde on arttırır, yüzde altmış can sıkıyor. Bu da aklınızda unutmasın. Ve en önemli hileye geliyorum. Yani sürekli, en azından bu oyuna başladığımdan beri sürekli hile denen o hilem Thick Skinned. Bende yüzde yirmisi var. Bu arada yüzde yirmi, yani yüzde on sekiz, yüzde on dokuz, yüzde yirmisi ekstra bir point sağlıyor. Onu da belirteyim. E, Jason vuruşlarında. Malum bazı arkadaşlar Part ikinin üç kere vuruşunda yaralanmayınca aa güzel hile dediler de bana. Yani arkadaşlar eğer bu hileleri bilmiyorsanız kullanın. Şu anda da ekranda gözüküyor. Mesela bir Part iki Jason'ın kaç vuruşta yaraladığı Thick Skinned'sız. Şimdi Thick Skinned'lı kaç vuruşta yaralandığını görüyorsunuz zaten. Bunu hani söylememe ekstra gerek yok. Şimdi bunun artı şeyi yok. Normalde biliyorsunuz Jason'larda artı, yani silah gücü var, silah gücü olmayan var. Yani güçlü güçsüz var, öyle kısaca diyeyim. Part iki güçsüz bir Jason. Şimdi de bunu e, karşılaştırmak için güçlü bir Jason'a. Mesela örneğin Part üç. Şu anda Part üçü koymuşumdur zaten. İzliyorsunuzdur.
Yani benim şu anlık kısaca anlatacağım şeyler bunlar arkadaşlar. İleri zamanlarda hangi karaktere hangi perkler gerektiği, e, sonracıma hangi, yani mesela kaçma için hangi perklerin daha ideal olduğu, dayanma için hangi perklerin daha ideal olduğu, Jason kesmek istiyorsanız Jason kesmek için hangi perklerin ideal olduğu, aynı şekilde hangi karakterlerin daha iyi olduğunu anlattığım videolar gelecek. Bunun için arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Desteklemek için aynı şekilde videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. O zaman sözü fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi hilelerimi açıkladım. Oyun bilgim en büyük hilemdir zaten. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.